Dünya Ekonomik Forumu'nun iki bin yirmi beş için yayımladığı öne çıkan on gelişen teknoloji raporu, önümüzdeki birkaç yılda küresel ölçekte etkisi büyük olması beklenen yenilikleri tanıtıyor. Rapor özellikle enerji, sağlık, yapay zeka ve sürdürülebilirlik odaklı teknolojilerin yükselişte olduğunu vurguluyor. Listenin başında yapısal batarya kompozitleri yer alıyor. Bu teknoloji, taşıyıcı yapıların aynı zamanda enerji depolayabilmesini sağlıyor. Örneğin bir aracın gövdesi hem taşıyıcı hem batarya işlevi görebilecek. Osmotik enerji sistemleri ise tatlı ve tuzlu suyun karışımından elektrik üretmeyi hedefliyor. Yani doğadan ilham alan yeni bir enerji türü. Raporun bir diğer önemli başlığı gelişmiş nükleer teknolojiler. Küçük ve güvenli modüler reaktörler geleceğin enerji altyapısında rol oynayacak. Sağlık alanında ise biyolojik terapiler öne çıkıyor. Genetik olarak tasarlanmış mikroorganizmalar vücut içinde ilaç üretimi yapabilecek potansiyele sahip. Ayrıca diyabet ve obezite tedavisinde kullanılan G L P bir ilaçlarının Alzheimer ve Parkinson gibi nörolojik hastalıklar için de umut vaat ettiği belirtiliyor. Diğer dikkat çekici başlıklar arasında çevreyi izleyen otonom biyosensörler, düşük karbonlu amonyak üretimi, nanoenzimler ve yapay zeka içeriklerine görünmez filigran ekleyen Generative Watermarking teknolojisi bulunuyor. Raporun genel sonucu şu: iki bin yirmi beş ve sonrasında öne çıkacak yeniliklerin ortak noktası, sürdürülebilirlik, güvenilir veri, sağlıkta hassas çözümler ve enerji verimliliği olacak. Bu teknolojiler sadece ekonomik büyümeyi değil, aynı zamanda gezegenin geleceğini de şekillendirecek.